Mesela arkadaşlar, siz burada sizler bir de Harley sopası yapacağız sizler beraber. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz kaldığımız yerde. Evet. Pirayı bu makasla keseceğiz. Dur bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle kestik. Bir parça bunu aldığımız gerekiyor arkadaşlar. Bunu kestik. Bakacağız. Bir parça daha kesmemiz gerekiyor. Neyse. Evet arkadaşlar, böyle şey yapacağız. Bunu tane de iki parçayı kesmemiz gerekiyor. Şimdi şu parça burada. Evet arkadaşlar, şöyle bulacağız parçamızı. Dur biraz. 2 saatte şöyle. Evet arkadaşlar, böyle bir parça burada. Sırada değil diyor arkadaşlar. Dur sen. Evet arkadaşlar, beyaz yaptım. Şimdi siyahı böyle çeşit yapacağım. Evet arkadaşlar, böyle siyah bir şey yaptım. Evet arkadaşlar, ben böyle siyah beyaz yaptım şöyle. Evet, öyle bir şey yaptım şimdi. Sıra şuraya birisi böyle geldik belki. Evet arkadaşlar, böyle bir sopa yaptım. Şimdi sırada bunu kapatacak ama öyle bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, şunu aldım birkaç saat. Şunu kapatacağız şimdi. Dur sen. Evet arkadaşlar, şunu kapattığımız gerekiyor. Kapatayım. Dur. Şöyle. Birkaç su burada bekliyor. Arkadaşlar, birkaç saat bitti. Şimdi bir şey yaptım. Biraz bunu komik yaptım. Ama siyah kalemle düzeyi söylüyorum inşallah. Burada biraz korkunç yaptım biliyorum. Biliyorum kardeşlerim benim küplerimi de attı. Şöyle istiyorum. Şu siyahı düşüreceğim hemen. Evet arkadaşlar.
Boyaları ziyan etme.
Evet arkadaşlar, biraz çeçit bu aradan bir daha mavi bir kalem oldu. Kalem olacak da benim. Dur arkadaşlar.